<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, işte bugün sizinle birlikte risprey oyun oynayacağız arkadaşlar. Böyle sık sık videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Ne yapacağız? Bakalım. Şimdi bunu görüyorsunuz. Bunu böyle yapalım. Buraya silerim. Ve oraya yeşil sprey yapacağım. Arabalar hani ne vuruk oluyor arkadaşlar. Bu araba da işte öyle. <laughs> Arkadaşlar buna Türkçesini bilmem ne diyorlar. Siz biliyorsanız lütfen aşağıda söyleyin. Ben nerede olduğumu söylemem arkadaşlar. Söylesem eğer canlı yayın yapacağız, canlı yayında söylerim. Ama canlı yayın yapsam hiçbiriniz gelmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle yapalım. Bakayım kamera kayıtta mı lan? Aa, kayıttaymış. Sandım kayıtta değil arkadaşlar. Sandım kayıtta değil. Burasını böyle böyle. <laughs> Kapot. Bagajın üstünü de böyle yapalım arkadaşlar. Silerim böyle. Arkasına sanki öyle koymuşlar. <laughs> Araba çok mükemmel oldu arkadaşlar. Bunu böyle yapalım. Bir şey var, bunu yaptım. Bu Azerbaycan plakası. Silerim. Azerbaycan plakası. Bunu siyah yapmayacağım. Kendi yapsın. Bunu böyle. Çok iyi yapıyorsun. Helal olsun. Bir arın bir oyun G T A dört fotosu arkadaşlar. Haya. Bu şimdi böyle olacak. Respreyi alalım. Hmm. <laughs> Arabayı çalmış şimdi. Araba da vuruk vuruk. Öyle yapalım arkadaşlar. Hmm, buralarını, buralarını, buralarını alalım. Sprey ile donatalım. Araba sanki her yerinden vurulmuş arkadaşlar. Öyle yapalım.
<laughs> Oğuz abi sana da buradan selamlarım olsun. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum burasına da yapayım mı? Buraya da yapayım lan. Sprey. Ama buraya gri. Vurukların yarısı düzelmiş gibi yapıyoruz. İşte bu düzelmiş ama Gürcistan'da mı yapacağım? Buradan böyle neden Gürcistan plakası olmuyor lan? Benim asabımı bozmayın. Tamam, resmiyle yapmayalım. Bunu böyle <laughs> G olmuyorsun lan. Buraya yapalım. G M oyuncu. Onu silerim. Buraya siyah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Oyun değil ama. Siyah yapalım burası. Ha, daha öyle değil. Farlarını da. Farlarını da kırmızı yap. Yapayım. Yaptım. Lan hiç çıkmadım lan. Buradaki beyaz mı? Beyaz. Beyaz yapalım. <laughs> Çok mükemmel, mükemmel oldu. Mükemmel. Bunu beyaz yapalım. Buradaki çok kötü oldu. Bunu sile. Bunu böyle gri renk, gri, gri, gri. Burasını gri yapalım. Buradan bir göz çekelim. Bunun aha yapabiliyoruz arkadaşlar. Hı? Silelim. Beyaz yapalım ve Gürcistan'ın plakasını yapalım.
Bunu böyle yapıyoruz. <laughs> Biraz çok küçük. G. Haydi bunu böyle yap. Ni. C. Ha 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 ha. Bunu yine silelim. Mahmut. yedi dakika olmuş. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bir dakika bunu böyle yapmasam içimde kalır. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye. <laughs> Şaka gibi lan. Kamera kayıtta değil. Kamera kapanmıyor. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.